Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün mavi kümesteyiz. Kuşlarımızı saldım, uçurdum. Aslında video çekmeyecektim ama benim kuşların arasına bir kuş girdi. Sanırım kaçak. Ee, takla atıyor kuş. Yani kuyruk üstü oturuyor. Ee, iner diye ümit ettim. O yüzden e, videoyu açayım istedim. Arkadaşlar kuş şu. Kümenin içindeki en son kuş. Şöyle görünüyor zaten. Gel. Şurada arkadaşlar şekeri bir kuş. Parmakla göstersem görünür mü? Şu en sondaki. Şimdi en baştaki uçuyor. Benim kuşlarımla uçuyor. Bakalım ne olacak. Olur da eğer inerse yere videosunu çekeceğim. Bu da bizim kara kız. Ne oldu? Celallendin. Nerede kuş? Ayrılmış mı bizle beraber mi? Ha burada uçuyor hala. Bakalım uçuyor hala. Olur da benim kuşlarım inerse, şu da susarsa, artık sus. Eşek seni. İndirmeye çalışacağım. Gerçi kuşlarım tok. Ama çok damda gezmeyi seven kuşlar değiller zaten. Ee, hemen yere inerler diye düşünüyorum. Evet hala uçuyor arkadaşlar. Şekeri bir şey. Şöyle şuradan daha mı net çekerim? Şimdi gelirse daha net gözükecek. Neredesin? Şurada uçuyor hala ya benim kuşlarla. Ama benim kuşlar pırıltıya bakmaz. Ne zaman yorulurlarsa o zaman. Şurada arkadaşlar. Şu kuş. Ulan benimkiler de inmek bilmiyor ya. İki tanesi konuyor. Sonra bir şey oluyor gene parlıyor, gene uçuyorlar. Arkadaşlar dediğim on günlük zamanımız vardı. on on beş günlük. Onu değerlendiriyorum. O ara çatıya kümes yapmakla uğraşıyorum. Şu anda başladım kümes yapmaya. Yavaş yavaş ilerliyorum. Ya oğlum bir konun bir konun ya. Bak kaçak gidecek şimdi. Ben kuşlar yere insin diye bekliyorum. Benim kuşlar havaya kalkıyorlar ya. Yok böyle bir şey. Bir de kendi kendilerine uçuyorlar yani. Ben de bir şey yapmıyorum. Neyse şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir yavrumuz burada. Büyüyor. İki tane burada yavrumuz var. İki tane burada yavrumuz var. Şurada yumurtalarımız var. Arkadaşlar bu yumurtaları atamadım. Bunlar da tutmuş. Hatta bir tanesi çatlamış çıkmak üzere. Şöyle göstereyim hatta. Net görün. Bu çatlamış arkadaşlar. Bu çıkacak. Bir de burada var. Bunun da içinden gagası gözüküyor. Bakın hareket ediyor. Şöyle netleşirse. Bir dakika şöyle göstereyim. Netleşsin.
Şu anda yumurta elime vuruyor arkadaşlar. Ben hissediyorum. Bakın gagasına. Ee, evet, kuş içinde canlı. Çıkacak. O yüzden bunları atamadım. Ee, bunları yüzde yüz elimle bakacağım. Çünkü yetişmez. Yani bir on günlük zamanda bunlar yetişkin olamaz, büyüyemez. Ama diğerleri sanki kendilerini kurtaracak gibi bayağı bir büyüdüler. Kaçak ne oldu bu arada ya? Neyse, gelir herhalde. Zor bir süreç ama emin adımlarla ilerliyorum. Kümesimin yüzde otuzu bitti. Ee, şimdi onu gösteremem size çünkü çatıda. Ama yapım aşamalarını fotoğrafladım. Ee, fotoğraf çekeceğim. Size öyle göstermeye çalışacağım. Ee, sonrasında tabii videoyla neler yaptığımı detaylı şekilde anlatacağım. Benim kuşlarım ne alemde? İki tanesi burada uçuyor. Buradalar. Bir tanesi burada. Hatta bir tane de peşinden geliyor. Ha, kuşlar buradalarmış. Ama oğlum inin ya. Bak, bak o kaçak kuş kayıp. Benimkilerle uçtu, uçtu, uçtu. Yoruldu demek ki. Bastı gitti. Arkadaşlar işin tuhaf tarafı, bakıyorum kaçağı var mı diye, yok. Bu niye puslu gösteriyor ya? Arkadaşlar işin tuhaf tarafı, benim kuşlar uçuyor. Sonra gelip buraya konuyor. Biraz dinleniyor. Bir üç beş dakika. Sonra tekrar kalkıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Yani uçun. Hadi kovalayayım sizi falan demiyorum. Kuşlar kendileri uçmak niyetindeler. Güzel bir şey. Ama işte böyle kaçak geldi mi, bakın şu anda yok. O demin bahsettiğim kaçak kayıplarda. Herhalde yoruldu, bir yere kondu. Bak gördünüz mü? Kendi kendine kalktı. Ben hiç elimi sürmedim, sesimi çıkarmadım. Kuş gidiyor bakın şuradan şimdi şöyle. Garip. Garip demişken. Kızım. Ne yapıyorsun kızım benim? Ha? Ağzını burnunu yerim senin. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Çok güzel oldu maşallah. Ee, dün değil evvelsi gün bir kedi az kalsın kapıyordu. Az kalsın garibimizden oluyorduk. Ee, ben kümesi kapatmıştım. Kuşları uçurdum, kapattım. Garibi sokmayı unutmuşum. Ee, sonradan komşum söyledi. Bir tane kuşun dışarıda kedi yakaladı yakalayacak dedi. Koştum aşağıya. Burada araba vardı. Ee, ben gelene kadar kedi vurmuş. Ama yakalayamamış. Garip de arabanın üstüne konmuş. Korkmuş tabii.
Ee, yakaladım. Sonrasında baktım kanatlarının belli bir bölümü dökülmüş. Kedi herhalde tüye vurmuş. Eğer kanada vursaydı yaralardı ama Allah'tan tüye vurmuş. Burada bu risk var. Yani kedi riski çok fazla. Ee, biz buraya kara kızımızı aldık. Kara kız. Sen niye kedilerden kuşlarımı korumuyorsun? Arkadaşlar şimdi yavru diye mi bilmiyorum. E, kedilerden korkuyor. Yani kediler geliyor. Kara kız kaçıyor. Biz böyle havlar, kedileri korkutur, kovalar diye düşündük ama yok. Bana havlıyorsun ama eşek. Bana havlıyorsun ama kedilere havlamıyorsun. Kara kız. Eşek ya. Yani bakın gene kalktılar. Yok ya, bunlar edepsiz ya. Durup durup uçuyorlar, durup durup uçuyorlar. Hop. Maşallah benim kuşlarıma. Ee, ne diyordum? Evet, kedi sorunumuz ciddi bir problem. Ee, vallahi açıkçası arkadaşlar kümesi de temizlemiyorum. Taşınacağım diye komple çıkaracağım kuşları. Boşken temizleyeceğim. Çünkü burada kümes temizlemek de mesele. Şimdi kuşları çıkardım dışarıya. Geziyorlar. Ben kümesin içine girdim. Temizlik yapıyorum. E işte yerleri kazıyorum. Paletleri temizliyorum. Follukları temizliyorum derken e, kuşlar yola çıkabiliyor. Araba ezme ihtimali oluyor. Çünkü kümesin içindeyken e, dikkat edemiyorum kuşlarıma. Arabadan ziyade kedi mesela şu duvarın arkasından geliyor. Kuşları görüyor. Pusu kuruyor. Kuşlar da oraya yaklaşınca hop bir tanesini yakalıyor. Ben gene kümesin içindeyim, gene göremiyorum. O yüzden kuşları bir yere hapsedeceğim ki rahat rahat kümes temizleyeceğim. Olmuyor. E zaten gideceğim. Kümesimi boşaltacağım. Hazır kümes boşalmışken, kuşlar da yokken adam akıllı temizlerim. Öyle teslim ederim. Ay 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 ay. Bak şey kalktı ya, Nuri kalktı ya. Kızım çıkma yukarıya, çıkma yukarıya gel. Aferin benim kızıma. Bak şu düşünce kuşlar bir panik yaptılar ya. Durumumuz bu. Kuşlar yere bir insin. Hepsini göstereyim size. Son durumlarını bir görün. Dinçler mi, hastalar mı, halsizler mi? Gerçi halsiz kuş, hasta kuş uçmaz. Benim kuşlarım maşallah yerde durmuyorlar. Ha, bir tanesi geldi.
Hepsi bir insin. Sonra tekrar size kısa bir anlatım yapacağım. Videoyu sonlandıracağım. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, kuşlarımızın hepsi geldi. Ee, hepsinin sağlığı sıhhati yerinde. Şu Arap postamız vardı, topallıyordu. Hala topallıyor ama eskisi kadar değil. Bayağı, bayağı bir toparladı kendini, düzeltti yani. Ee, cin gibi kuşlarım maşallah. Nazar değmesin. Ee, birkaç tane yanlış eşleşme var arkadaşlar. Çok fazla ilgilenemediğim için hem cins kuşlar çiftleşmemişler. Ee, onları düzelteceğim bütün kümesi yukarı çıkardığımda. Mesela şurada öten beyaz, bir zoom yapayım. Orada öten beyaz e, aslında o kara kanadın oğlu. Şu anda annesine ötüyor. Tabii kuşlarda aile kavramı yok. E, bu beyaz kuşun, şurada gördüğünüz beyaz kuşun eşi limoni posta. Bu beyaz kuş şey. Ya oğlum siz niye böyle yaptınız ya? Dur şunları bir kovalayayım şuradan. Bu beyaz kuşun eşi limoni posta. Yanlış eşleşme. Bu şekeri postanın da eşi kara kanat. Bu da yanlış eşleşme. Bunların hepsinin düzeltilmesi gerekiyor. Çatıya çıktığımda bütün problemleri çözeceğim. Başka böyle yanlış kuş eşlemem var mı? Yok. Bir yabanilerimle postalarım eşler. Onları da bile bile eş yapmıştım. Şöyle yapayım da kara kıza yaklaşmasınlar ya. Sonra ne var? Ne var? Manyak. Sus. Ne oldu? Bak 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 eşeğe bak, eşeğe eşeğe. Hayır. Kara kız. Hayır. Hayır diyorum sana. Bir daha avlamıyorsun. Havlamak yok. Havlamak yok. Tamam mı? Sus. Bak havlarsan ben de sana havlarım. Oyun yapma eşek. Onlar can can. Onlar arkadaş. Arkadaşlar vallahi kuşlarım yaklaşsa kaçırmayacak ha, yakalayacak kesin yani böyle. Zamanımız azalıyor. Mavi kümesten çıkmamız gerekiyor. Ben de elimden geldiği kadar hızlı olmaya çalışıyorum. Ee, son bir kuşlarımı kaldıracağım. Videoyu sonlandıracağım. Kuşlar birdenbire parlıyorlar. Hepsi birden kalkıyorlar ya. Hoşuma da gitmiyor değil. Şimdi mesela burada bir kuş var. Postalardan. Bu kırmamız beyaz. Şurada birkaç posta var. Bir de bunlar var. Bakın şimdi arkadaşlar. Posta kuşu güzel ya. Bir daha yapayım.
Böyle ani şeyler olunca çok panik yapıyorlar. Birdenbire havalanıyorlar. Beni keyiflendiriyorlar. Ne yalan söyleyeyim. Hadi. Bir gezmeye hadi. Yürüyün bir gezmeye. Ha, uzun zamandan beri Mardin'de uçmaya başladı. İnanmıyorum ya, tur atıyor Mardin. Şaka gibi. Uçamayacak ki, yorulacak. Çok yatık kaldı. Bak gördünüz mü, hemen indi. Neyse. Kuşlar uça dursun. Ben videoyu sonlandırayım. Hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun.